Sen bana de ki YouTube'un raconu şudur diye. Bak şimdi yeni kanal açtık da iki senedir ne yapacağımızı bilemiyorduk. Buradan yürürüz diye düşünüyorum.
Raconu yok canım YouTube'un. Sen zaten böyle bir şeyi izletme ve dinletme hususunda hepimizden önde olduğun için.
Estağfurullah.
E, yayıncılık aslında benim gördüğüm YouTube'da. Sen de zaten doğanda var yani o yüzden. Bir raconu yok tabii.
Yaparım.
Kendi, o, kendi olan herkes izlenir. Burası böyle.
Başım sıkıştığında ararım, sorarım artık ne yapayım.
Ara ben gelirim, tekrar da gelirim.
Hey, tamam.
Ayıpsın ya, ne olacak?
Dur ben de yapayım ya Caner gibi laps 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 bu programın altına döşenen zımbırtılar olursa. <laughs> Gel bir daha abi şunlara bir de cevap hakkımız da olsun. Güzel fikirmiş o.
Güzel güzel.
Çalsam mı acaba? Caner bir şey demez ki, çok tatlı bir insan.
Ben Lapis Lapis gittim.
Ha.
Dedim ki bunun altına yazanlar için bir daha geleyim. <laughs>
Sonsuz.
Sonsuz bir döngü bu. Çünkü her videoyu sevmeyen ne olacak?
Uyanık ya.
O kaç, o da oldu elli küsür bölüm oldu yani.
Senin ilişki testi kaç yıl oldu?
yüz onu devirdik. iki buçuk sene oldu.
Vay maşallah, görmediğin çift kalmadı.
yüz on bir ara verdik. Pandemide. <laughs> Evet evet.
Ne öğrendin ya bu çiftlerden sen?
Ee, sıfır. <laughs> Ya hiç yani.
Sevgilin var mı?
Bu kimseyi ilgilendiren bir soru değil. Ya kime ne benim ilişkimden? Ayıptır ilişki hakkında soru sormak Janset.
Zaten ilişki testi programını bitiriyorsun şu an.
<laughs> Bitsin ya. Hiç önemli değil. Ben hiç, hiçbir şeyden korkum yok.
Doymuşum.
<laughs> Özür diliyorum yani herkesten.
Çok güzel. Şimdi kim diye sormuyorum zaten.
Hı hı.
Ama bunca zamandır ilişki testi yapmış bir insan olarak.
Evet.
Mesela de ki abi ben şunu öğrendim ki.
Söyleyeyim.
Nokta nokta nokta. Ha.
Şunu öğrendim ki mesela ilişki ilişki değişiyor. on sene ve üzeri birlikte olan insanlar çok iyi arkadaş olmuşlar artık. Tutku, özleme. Bir de çocuk üzerinden e, birbirlerine böyle romantizm yaşatabiliyorlar. Yani iki saat çocuğa ben bakacağım diyor.
Ha.
Baba ondan güzel baba yok. Anladın mı? Oraya evrilmiş iş.
Ah canım.
Aşktan, böyle heyecandan, Danimarka sinemasından bahsediyorsun ya ilk buluşmada.
Evet.
Boş ev diyorsun mesela.
Ha.
İzledin mi boş evi falan. Onlar bitmiş.
E tabii artık ne konuşacaksın abi?
<laughs> Onlar kalmamış. Tabii onlar kalmamış. Çocuk mocuk.
Ha.
Birbirine gönderen var çocuğu. O çok komik. Hiç ortada öyle bir şey demiyor çocuk. Babası diyor ki anne seni çağırıyor. <laughs> Ev bekliyor yavrum on beş dakika. Anne diyor ki baba seni çağırıyor. O da öyle gidip geliyor.
<laughs>
<laughs> Aşk be. <laughs>
Bunlar ama hep evlilikten böyle birlikte yaşayanlar da çıkmıyor mu arada?
Evet.
Çıkıyor.
E, o, tabii tabii sevgili de alıyoruz. doksanlarda ne normalse bizim için yine normal bu. Şöyle bir kontrast var o programın bu kadar sevilmesinde, yani sevenlere söylüyorum.
Yani.
Hakikaten bu işlerden hiç anlamayan bir adamla on senelik bir ilişki bir araya geldi ve her şey cehennem olarak bakıyorum ama gerçekten böyleyim yani. Anladın mı? Bu nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur derken program bitiyor zaten.
Peki gerçekten mi sevgilin yok? Niye bana cevap vermiyorsun ya bunlar mahrem sorular diye ya?
Ben bana böyle sorular sorulmasın diye ilişki testi yapıyorum aslanım.
Ama şunun için soracağım. Sevgilinle aran nasıl? Bu program yüzünden aranız bozuluyor mu? Oradan söylediğin bir şey sonradan sana böyle şey olarak sunuluyor mu?
Şimdi izleyicilerimin bir kısmı beni gerçekten yayıncılığa başladığım iki bin sekizden beri yalnız zannediyor.
Aleyhine delil olarak.
Bir kısmı da üç tane çocuğum varmış, evliyim ve saklıyorum zannediyor. Ben bu büyüyü bozamam. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Ha, bu ikisinin ortasında bir yerde durduğuna eminim.
Bilemeyiz.
Kim bilir? Ama yani hiç mi böyle hayali bir sevgilin var mesela, ona ne yapmazsın?
Hayır.
Sevgiline ne yapmamayı öğrendim. Ben anladım ki
<laughs> Şöyle, ben insanları anlamadım. Bunu nasıl kabul ediyorlar? Nasıl dip dibe durabiliyorlar? Ben bunu anlamadım. yüz on bölümdür anlamadım.
bazı testlerde ben de anlamıyorum. Bunlar niye bir, bir aradılar ya?
Değil mi?
Ama bunlar sevmiyorlar ki birbirlerini falan dediğim zamanlar oldu.
Ha, senin izlemişliğin var.
Aa, ayıp ediyorsun ya.
Öyle mi? Kaç bölüm izledin?
Tabii canım.
Hadi dürüst ol. YouTube burası.
Kaç bölüm?
üç ise üç, bir ise bir.
Yok be, yedi sekiz bölüm izledim ve kahkahalarla da güldüm, yemin ediyorum.
Canımsın.
Hani kafa sesi olarak düşünürsün de dillendirmeye utandığın ya da medeni bir insan olarak sustuğun bir an vardır ama içinden oha diyorsundur. Sen onu öyle tata, e oha ama bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyorsun ya. Antipatik olmadan becermiş nefis bir insansın. Helal olsun.
Ay canımsın. Bir kere bence format acayip güçlü. Ben de kaç senelik yayıncı olduğum için.
Çok yağlı kapıya park etmişsin yani.
Hah, aynen öyle. Bir araya gelince aslında böyle iki üzeri üç, iki üzeri dört oldu beraber.
<laughs>
Kaç senedir ben bu işleri yapıyorum ve yaptığın şakayı daha kıymetli gösterdi. Çünkü bir rock'n'roll reality show yapıyoruz biz. Gerçek bir hikaye var burada. Ama meseleye ama rock'n'roll bakan bir adama denk geldi bu hikaye ve biz ikisi birleşince de böyle en muhafazakarından en rahatına, genişine kadar herkesin böyle gülerek izlediği bir iş haline geldi.
Evet. Ha. Evet, çünkü kendimize gülüyoruz.
Yani, aynen öyle yani. İnsan altyapısında birleşen insanlar olduk yani hep beraber. O yüzden kıymetli.
Evet.
Gelen çift güveniyor bir süre sonra. Ya diyor ki bu herif beni satmayacak. Bazen böyle sahnede coşup çok acayip şeyler anlatıyorlar. Mesela çocuk eski sevgilisinin adını veriyor. Tamam mı? İsim veriyor sahnede. Kadın şu an evlenmiş, iki çocuğu var. Ulan verilir mi o isim? Yani akşam arıyor. Abi çok özür dileyerek. <laughs> Selma'yı bir kaldırabilir miyiz videodan diye.
Ha, şimdi onu soracaktım.
Tabii.
Var mı öyle kesintiler?
E, var var. Yani şöyle biz zaten kurguladıktan sonra çifte gönderiyoruz. E, en son haline her zaman çift karar veriyor.
Ha.
Hukuken de böyle yapmak durumundayız zaten. En son onlar karar veriyor ne yayınlayacağımızı. Ama mesela atıyorum elli beş dakika çektik, kesti kırptı, on dakika kaldı. Onları yayınlamıyoruz. Hiç gelmedi başımıza da. O kadar da coşmayın diyoruz yani hani.